Sabah Sahilde Su serisi 27. Ruhları bedenlerinden yorgun zamane gençleri gibiyim. Uykuyu geride bırakıp da yataktan kalkmak zormuş. Koşturmak hep birilerinin görevi, yan gelip yatmak diğerinin keyfi. Tembellik hakkımız değil mi? Doğarken alnımıza mı yazıldı, nereden kanımıza girdiyse bu bitmeyen, kimin yarışı? Yetişkinliğimin çocukluğuma bitmek bilmeyen özlemi, kendimi akışa bıraktığım, alışkanlıklarımla yaşadığım, bir şeyleri kaçırma duygusu yaşamadığım o aylak uzun yaz tatillerinin can sıkıntısından ibaret günleri. Yarışmayı ilk nerede öğrendim? Nasıl oldu da rekabete girdim? Sonradan farkettiğim gerçeğim haklı haksız rekabet değilmiş. Rekabet duygusuymuş asıl gelen, İnsanın huyunu suyunu değiştiren. Kime ne ki bir diğerinin hevesinden. İnsanlar parça parça yığılmışlar. Kimileri her bulduklarını yığmışlar. Diğerleri en başından yılmışlar. Farketmiyormuş. İnsanı yılgınlığı değil, yığıntısı yıkıyormuş. Elindeki, beynindeki, gönlündeki. Günün doğuşu ne de güzel. Düşüncelerimin peşinde yürüyorum kumun üzerinde. Şimdi her şey yerli yerinde ama bir şey eksik resimde. Gönlümün neşesi kuşlar nerede? İnsanlar ayaklanırlar birazdan. Sabahın zuru kaçmadan gerçekten uyanmam lazım. Gün tam aydınlanmadan. Nereden aklıma geldiyse anlamadığım, başka hiçbir şeyden değil. Bir tek koşturmaktan yılmışım. Yılgınlığını bir yana bırak Yılmaz'ım. Çocuk günlerinde olduğu gibi serin ve sakin olmalısın. Yalnız bir dalga bulmalı, güneş ateş olup yakmadan derin sulara dalmalısın. Tam tepeye varmadan birkaç kulaç atmalısın. Çok boyun aşmadan, sığdan da uzaklaşmadan sırt üstü uzanmalı, bedeni yormadan göğe doğru bakmalısın. Tuz gözünü yakmadan, rahata da fazla alışmadan, çok uzatmadan sudan çıkmalı, kumda gölgen solmadan ıslak bir iz bırakmalısın. Diyelim ki kumlara adını yazdın, üstüne de bir kalp yaptın. Lakin rüzgar çıkacak, bir dalga karaya vuracak. Nihayetinde çocuklaşamadan yaşlanmak, daha da kötüsü ihtiyarlamak, korkuların en büyüğü. İki sözü yan yana koyamamak, eski hayallerini hatırlayamayıp yeni düşler kuramamak. Geç kalıp gün üstüne batmadan, gölgen benliğine bir olup uçmadan, kumdan kalen yıkılmadan içindeki çocuğu yaşatmalısın. Ki doğru değil yıldığın. Yorgun olabilirsin koşturmaktan. Boşu boşuna değil ayakta kalman, yılmadığından yıkılmaman. Bendeniz Yilmaz Bektas.